Merhabalar arkadaşlar. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen aşağıdan beğeni atıp abone olun. Bildirimleri de açarsanız videolarıma çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bugün sizlere en son kısa videomda bahsettiğim gibi yatırımsız bir şekilde 60.000 TL kazanacağınız siteyi tanıtacağım. Evet arkadaşlar, Dogecoin ile devam edelim. Binance bölümüne hemen geçtim. Yatırım adresimden Dogecoin'i seçtikten sonra adresimi kopyaladım. Hemen buraya yapıştırıp giriş yapıyorum arkadaşlar. Aşağıda da linkini bırakacağım. Aşağıdaki linkten giriş yapıp üye olabilirsiniz. Aşağıdaki linkten giriş yaparsanız hem size hem bana %10'luk bir dilimde kar sağlıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. İlk sayfadan hemen anlatmaya başlayayım. Makaleler bölümü. Makaleler bölümünde arkadaşlar içeriye girdiğinizde zaten hemen siz de göreceksiniz Start Mining diyor. Ben şu ana kadar 63 Doge kastım. Start Mining dediğinizde sizlere 10 dakika boyunca sürekli olarak Dogecoin kasmaya devam ediyor arkadaşlar. Bunu sizlere söylemek istiyorum. Bitirdikten sonra, yani örnek veriyorum bu %100'lük bölüm sıfır olduktan sonra, zaman bittikten sonra dahi sayfayı F5 yaparsanız, yenilerseniz sizlere sürekli sürekli 10 dakikadan başlayıp sürekli olarak size Dogecoin kazandırabiliyor. Bunun da bilincinde olmanızı istiyorum. Şu an bana Dogecoin verene kadar bekleyeceğim arkadaşlar ve verdi zaten. Sizin de gördüğünüz gibi gayet kasması kolay. Diğer sitelerde gezinebilirsiniz veya örnek veriyorum film izleyebilirsiniz, video izleyebilirsiniz. Her türlü bir şekilde site çalışıyor arkadaşlar. Diğer bölümlere geçmek istiyorum. Sizlerin zamanını çok almak istemiyorum arkadaşlar. Task bölümüne geçtim. Task bölümünde görevler yapıyorsunuz. Ben şu an 13 tane görev yaptım arkadaşlar. Denemek amacıyla, siteyi görmek amacıyla. Hemen görevlerin nasıl yapılacağını göstermek istiyorum. Ve ayrıca ondan önce 105 tane görev olduğunu söylemek istiyorum. 105 tane görevinde 105'ini yapmanız gerekiyor gün içerisinde arkadaşlar. Yoksa yenilenmez. Bunu da size bildirmek istiyorum. Burada yazıyor ki bütün görevleri bitirdikten sonra her gün yenilenir veya sayfanın içerisinde yenile yaptığınızda sizlere 10 dakika sayıp sürekli olarak kazanç sağlayabilir diyor arkadaşlar. Hemen göreve giriyoruz. Göreve tıkladığınızda burada zaten sizlere siteyi yazıyor. Hangi siteye gireceğinize dair. Bakıyoruz buradan. Evet, Binance Announces Started. Bak burada yazıyor zaten aynı şekilde. Hemen tıklıyoruz bunu arkadaşlar. Burada görevimizin zaten olduğunu görüyoruz. Burada görevimiz için 3 dakika istiyor bizden. Biz de Start Mining deyip buradan da hem buradan hem buradan kar elde edebiliyoruz arkadaşlar. Sizlerle birlikte çok fazla durmayacağım. Sizleri 3 dakika boyunca burada tutmayacağım arkadaşlar. Hemen burası tamamlandıktan sonra buradan kar elde etmeye başladığımızdan sonra diğer bölümlere geçmeye devam edeceğim. Hemen sizlere göstereyim. Burası %94 olduğunda bizlere belli bir Doge coin verecek arkadaşlar. Şu task görevi şu an tamamlamayacağım. Sizlerin zamanını çok almak istemiyorum. Gördüğünüz gibi sürekli olarak Dogecoin bize aktarıyor. Hemen diğer bölümlere geçelim arkadaşlar. Payments bölümüne geldik. Payments bölümünde 27.300 Dogecoin'de çekim yapabilirsiniz diyor arkadaşlar. 27.300 Dogecoin şu an 62.000 TL'ye denk geliyor. Yüksek bir rakam fakat imkansız değil kesinlikle. Çünkü çoğu yerden sizlere coin kasma imkanı sağlıyor arkadaşlar zaten. Makaleler olsun, görevler olsun, görevlerin dışında içerisinde yenileme var. Sürekli olarak sayfayı yenileyip sürekli sürekli Dogecoin kasabiliyoruz arkadaşlar. Hemen sizlere bunu nasıl çekim yapacağız, nasıl yapabiliriz, onu göstermek istiyorum. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan bankaya çekecekseniz hemen sizin kendi ülkenizi seçiyorsunuz. İsim soy isim yazıyorsunuz. IBAN'ınızı yazıyorsunuz. Swift kullanıyorsanız yazıyorsunuz. Optional olduğu için yazıp yazmamak sizin elinizde kesinlikle zorunlu değil. Ben yalnız kripto bölümünü öneriyorum. Yatırım adresinizi buraya yapıştırıp çok daha hızlı bir şekilde çekim yapabilirsiniz bence. Kafanız da ağrımaz arkadaşlar. Yapıştırıyorsunuz. Save yaptığınızda zaten kayıt oluyor arkadaşlar. PayPal'dan veya Payoneer'den de çekim yapabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar bugün ayın 17'si olduğuna rağmen burada diyor ki 21 Ocak'ta ödeme yaparım. Biz 17 Ocak'tayız şu an. Yalnız bizde şu an 27.300 Dogecoin olsa dahi biz bunun çekimini yaptığımızda bir gün sonra veya hemen aynı gün çekimini vermez arkadaşlar. 21 Ocak'ta dediğine göre 21 Ocak'ta isterseniz ilk gün bitirmiş olun 27.300 Dogecoin'i sizlere 21 Ocak'ta pardon ödemesini yapacak diyorsa o gün yapacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen referans bölümüne geçiyorum. Referans bölümünde arkadaşlar aşağıda da link bırakacağım zaten. Aşağıdaki linkten üye olursanız, giriş yaparsanız hem size %10 hem bana da %10 kazanç sağlayacak arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın arkadaşlar. Sizlere aşağıdan kayıt olmanızı, giriş yapmanızı öneririm. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz aşağıdan lütfen beğeni atıp abone olun. Bildirimleri de açarsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.